Kapaklı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından yarı yıl tatiline giren öğrenciler için karne şenliği düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlik kapsamında çocuk atölyeleri ve kostümlü animatörlerle birbirinden eğlenceli aktiviteler çocuklarla buluştu. Saat on birde başlayıp beşe kadar süren etkinlikte çocukların el becerilerine yönelik düzenlenen atölyelerle çocukların sosyalleşmesi ve keyifli vakit geçirmesi sağlandı. Çocuklar atölyelerde keyifli vakit geçirirken kendileri için kurulmuş patlamış mısır ve pamuk şeker standlarının bulunduğu alanda da uzun kuyruklar oluştu. Düzenlenen etkinlikte Binbir Surat Atölyesi, Takı Tasarım Atölyesi, Magnet Atölyesi, Kitap Ayracı Yapım Atölyesi ve Tahta Oyuncak Atölyesi gibi faaliyet atölyelerine çocukların ilgisi yoğun oldu. Çocuklar atölyelerde pek çok faaliyet çalışmasına katılırken Binbir Surat Atölyesi'nde balonların içine koydukları unlarla stres topu yapımını öğrendi. Bazı çocuklar da hareket sensörlü konsolda oyunlar oynadı. Etkinlikte Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler çocuklara ayrılan alana velilerden ayrı olarak şerit çekerken veliler de belediye tarafından kendilerine ikram edilen çay ve kahve eşliğinde çocuklarını izledi. Çizgi film karakterlerinden oluşan kostümlü animatörlerin yer aldığı etkinlikte çocuklar Pamuk Prenses, Mickey Mouse, Minnie Mouse, Lol Bebek gibi sevdikleri karakterlerle fotoğraf çekindi. Çocukların yüzlerine istedikleri figürlerin çizimleri yapılırken şenliğe karnelerini de getiren bazı öğrenciler karne şenliği hatıratının önünde fotoğraf çektirerek geçirdikleri keyifli günü ölümsüzleştirdi.